Yunanistan orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Dumanlar başkent Atina'ya kadar ulaştı. Yangınlarda bir kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde devreye girdi. Türkiye, başkent Atina yakınlarındaki Varnava'da başlayan ve şiddetli rüzgar nedeniyle Attiki'nin çeşitli bölgelerine yayılan yangın dolayısıyla Yunanistan'a yardım teklifinde bulundu. Diplomatik kaynaklara göre Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde Türkiye'nin Yunanistan'a yardıma hazır olduğu mesajını Atina yönetimine iletti. Kaynaklar, Türkiye'de hali hazırda devam eden büyük bir yangın bulunmamasının Yunanistan'a yardım teklifi yapabilmesine imkan sağladığına işaret etmişti. Bu çerçevede Türkiye'den Yunanistan'a gönderilen iki yangın söndürme uçağı ve bir helikopter Venizelos Havalimanı'na ulaştı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, sosyal medya hesabından şu paylaşımda bulundu: "Ateş kuşları komşumuzdaki alevleri söndürmek için göklerde. Yunanistan'da devam eden orman yangınına müdahale amacıyla iki uçak ve bir helikopterimiz sabah saatlerinde havalandı. Ormanlar dünyanın ortak mirasıdır düsturuyla görev yapan mesai arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Bu vesileyle komşumuz Yunanistan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum." Yunanistan'ın başkenti Atina'nın doğusunda bulunan Varnava bölgesindeki yangın nedeniyle 9 köyle 2 hastane tahliye edilmişti. Yunanistan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da yangın sebebiyle artan sağlık ihtiyaçlarına karşı Nea Makri ve Kapandritios'taki sağlık merkezleriyle Atina'daki bazı hastanelerin yüksek alarm durumunda bulunduğu duyurulmuştu. Meteoroloji uzmanları ve hükümet yetkilileri Perşembe gününe kadar hava koşulları nedeniyle vatandaşları artan orman yangınları konusunda uyarırken, İklim Krizi ve Sivil Koruma Bakanı Vasilis Kikilias da ülkenin yarısının kırmızı alarm altında olacağını belirtmişti.